Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Ömer. Bugün e, bugün sizlerle birlikte kupamızı gördüğünüz kadarıyla yirmi bin kupa olmuş bulunmaktayım. E, e, yirmi bin kupa olmam gerçekten benim için çok iyi bir şey oldu. Yaklaşık nereden baksanız e, bir ay boyunca gece saat on ikiden kasıp saat üçe kadar kastım ve çok e, ne, nasıl diyeyim size, çok fazla heyecanlandım ya olamazsam ya kaybedersem diye. Şu an sezonun bitimine yaklaşık kaç günümüz var hemen bakalım. on üç gün on bir saat var. on üç gün on bir saat boyunca da kasmaya devam edeceğim. Belki yirmi bir K olabilirim. Belki o da. Bu sezon bittikten sonra yirmi bir K'ya kasabilirim eğer olamazsam. Ama şu anki hedefim benim yirmi beş bin kupa. yirmi beş yirmi beş bin kupa olunca da çok güzel, e, çok güzel olacak. Hedefim yirmi beş bin kupa olacak, yeni hedefim. Şu an, e, şu anda benim e, otuz beş tane karakterim var. Bu karakterler de bunlar. Edgar falan. Edgar'ı bayağı düşünüyorum. Edgar'ı yirmi, e, yirmi beş rütbe yapmayı düşünüyorum bir ara. Bir, e, bayağı bir karakterim var. Bu karakterlerin çoğunu yedi seviye, çoğu da e, altı veya beş seviye. Bunları yapacağım tekrardan. Bazı karakterlerden max. Mesela pardon, Gale'a yanlışla bastım. Ee, sadece bana çıkmayanlar Bell'i saymıyorum. Bell'i alacağım. Ee, bir dahaki aya. Bir dahaki ay altmış ikinci kademede alacağım ve kutu videosu çekeceğim. Kutu açma videosu gelecek. Şu kademede hemen size şöyle gösterelim. altmış ikinci kademe yirmi taş, e, toplam toplamda doksan taş oluyor. doksan dört tane taşım olacak. Bir de e, kaynaklar kısmından e, hemen şöyle size göstereyim. seksen taş çekeceğim. Böylelikle Brawl Pass, hem Brawl Pass aldığımı göstereceğim sizlere. Hem de e, kutu açma videosu olacak o video. Neyse arkadaşlar. Herkese görüşürüz. Beğenip e, kanala abone olmayı da sakın ama sakın unutmayın. Herkese görüşürüz. Bay bay.